Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz her şeyin başı sağlık. Klinik vaka skeci geliyor. Atakan ve Engin yazdı. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Merhaba, ben şey için geldim.
Bir saniye.
Bir saniye.
Alo. Hacamatoğlu Kliniğine hoş geldiniz. Sizi operatöre aktarıyorum. Lütfen bekleyin. Hacematoğlu. Ha, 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 ha. Telesekreter bozulmuş da bekleme müziğini kendim yapıyorum.
Yani zaten bu müzikle bekleyeni zor bulursunuz.
Siz ne için gelmiştiniz? Laf sokmaya mı?
Yok, ben gerginim biraz. Yeni iş için başvurmaya gelmiştim de.
Aa, siz yeni doktorsunuz.
Evet.
Osman Bey birazdan gelir, şurada bekleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Bekleme müziği yapayım mı size de?
Aa, yok yok, gerek yok, istemem.
Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayınız. Bilmiyorsanız lütfen öğrenin. Hacamatoğlu'nda günün fırsatı. Check-up yaptırana çekyat bedava.
Şükran, Allah'ını seversen kızım ya. Allah'ını seversen bu nedir ya? Bu ne? Bu nasıl bir broşür? Bu parmak ne? Ne yapacak? Hasta gelecek bunu emecek mi böyle? Hasta gelecek bunu emecek mi?
Sığmamış onu yapamamış.
Lütfen ama. Lütfen biraz daha dikkat. Bu posterler ne ayrıca? Bu ne? Endoskopide dumping. Ne dedim ben size? Bunun yanına doçent çıldırdı yazın demedim mi?
Osman Bey doçent yok diye ben...
Kızım hastaya yok denmez, kalmadı denir. Azıcık ticaret bilin ya. Azıcık ticaret bilin. Bu ne? Ne bu? Sünnet. Ne yazıyor?
Vay başıma gelenler.
Bravo. Bravo. Gerçekten harika. Topluma müthiş bir mesaj verdiniz. Ben ne dedim size? Olumsuz mesajlar kullanmak yok. Vay başıma gelenleri silsinler, buraya şey yazsınlar. Başınıza gelen en güzel şey. Tamam. Bir de küçük bir çocuk kullanın. Bu ne Allah'ını seversin ya. Bu çocuk ne abi? Tuna abinin burada ne işi var ya? Lütfen biraz prodüksiyon.
Ya, ilgileniyorum ben Osman Bey.
Canım hoş geldin. Sami'ydi değil mi?
Yok, Yaşar ben.
Kesinlikle. Yaşar'cığım iş çok basit. Gelirsin sabahtan, çayını kahveni hazırlarsın. Doktor, hasta neyin varsa hepsine dağıtır, markanı toplar gidersin, tamam mı? Hadi.
Ben çaycı değilim efendim, doktorum.
Ana sen yeni doktorsun. Evet. Kusura bakma. Benim kafa gitti. Osman Hacamatoğlu. İnş, tur, kıt, san, LTD, ŞT'nin sahibi. Mesleğim tıp değil ancak bende bir hobi. <laughs> Gel şöyle muayenehaneye geçelim. Karnın aç mı, bir şey yer misin?
Yok, pek sayılmaz.
Ama lütfen bak menüde çok güzel şeyler var. Bizim buranın dürümü harika. Yemin ediyorum harika. Vedat Milor bayıldı.
Dürüme mi?
Yok tam şuraya. Tansiyonu düştü adamın. Muayeneye gelmişti. Aklıma geldi öyle birden söyledim. Kızım, <coughs> sen bize iki tane dürüm söyle.
Tabii.
İki dürüm çek.
İki dürüm çek ne la? İki dürüm çek ne? Bunu gıda tarafından aldım. Bir şey yapamadı hala, öğrenecek.
Fiyatlarınız biraz yüksek değil mi? Bir dürüm 86 lira yazıyor burada.
Aa öyle deme. Öyle deme. Biz parayı dürümden kazanıyoruz. Bir dürüm, bir MR. Bu çok önemli. Şimdi kampanya yaptım. MR çektirene dürüm bedava. Hastanın eline veriyoruz. MR makinesine girerken radyasyondan soğumuyordu o da bile. İçeride yiyebiliyor. Öyle bir sistem yaptık yani. Müthiş bir kampanya olacak. Senin branş neydi?
Efendim ben genel cerrahım.
Genel cerrah. Ne iş olsa yaparım diyorsun ya. <laughs> Pardon. Tıpta şaka olmaz.
Yok, tıpta şaka olur da utanma yoktur.
Utanma yok. Ha sen ne utanmaz anlamaz bir adamsın. <laughs> Evet, kötü şakalar yaptım.
Nasıl?
Sıkıntı yok. Tamam. Yalnız ben şimdi bu genel cerrah meselesinden pek emin olamadım. Sonuç olarak baktığın zaman burası özel bir klinik. Bundan sonra da sen genel cerrah değil, özel cerrahsın.
Oldu olacak personal cerrah deyin o zaman.
Müthiş fikir. Personal cerrah müthiş fikir. Sen dikim işleri de yapıyorsun öyle değil mi? İnsan dikiyorsun. Sana da böyle bir tane yaptırırız, şey yaparız altına da. Kişiye özel dikim yapılır. Nasıl?
Ürkütücü.
Kesinlikle. Bayıldım.
Merhabalar, doktorla görüşecektim.
Aa, ben asistanım yalnız.
Aa ne mutlu size ya. Doktor olmanızı bekleyelim mi? Yoksa hazırda doktor var mı?
Yanlış hatırlamıyorsam bir tane olacaktı içeride, bir saniye.
İyi hadi bakalım. Yoksa depoya sordururuz.
Osman Bey müşteri geldi.
Müşteri mi?
Hasta işte ya, hasta. Şey yaptınız mı? MR çektiniz mi?
Ay Osman Bey size bir şey söyleyeceğim.
He söyle.
MR makinemiz bozuldu.
MR makinesi bozuldu mu? Abi çok sıkıldım canım, şu an çok sıkıldı. Gerçekten güne eksiyle başladık ya. Vallahi canım sıkıldı ya.
Yani şikayeti neymiş ki MR çekecektik?
Ne önemi var ki? Ne önemi var ya? Zaten MR'ı her türlü çekeceksin. Hastayla yüz göz olma. MR'dan bak. MR çok önemli, tamam mı? MR. Güzel. Sen şu elini giy.
Tamam.
Sen şu önünü giy. Kızım sen hastayı birazdan yollarsın içeri. Ben de şurada takılırım.
Tamam.
Çok sesimi çıkarmam, tamam mı?
Nasıl?
Sen hastayı bak.
Muayenede siz de mi olacaksınız?
Ama şimdi sen yeni işe başlayacaksın. Ben seni işe alacağım. O yüzden benim burada olmam lazım. Şey yapmam ben, çok sesimi çıkartmam. Asistanımmış gibi takılırım orada. Ne bileyim işte şırınga tutarım. İşte popoya titretme falan yaparım. Öyle şeyler.
Ben de sus işareti yapayım mı?
Kesinlikle yap. Hastayı da içeri gönder.
Hadi hayırlısı.
Buyurun, sizi bekliyorlar.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Merhaba doktor bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Şikayetiniz nedir?
Ya benim normalde boynum çok ağrıyordu.
Hı hı.
Ama buraya gelince geçti. Ya böyle hani arabadan ses gelir, sanayiye götürünce kesilir ya.
Aha.
Aynı onun gibi bir şey oldu.
Yalnız ben genel cerrahım. Onun bir beyin cerrahını görmesi gerekir.
Hocam <coughs> hastamız şey olduğu için hani genel bir muayene edin o zaman. Yani illa beyin cerrahı şart değil ki.
Yok yok zaten gerek yok, geçti. Ya mesela böyle yapınca okey ama girdim. Bak mesela şu an yine geçti. Yine bak bilekten ne oluyor lan? Şunlar var bir de. Bak yine iyiyim ya.
Bence siz bir psikoloğa göründün yani.
Niye?
Evet, yok yok.
Olabilir, kaçıncı katta?
Yok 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 hocam rica edeceğim ama bakın hastanın problemi genele yayılmış durumda. Bence bir muayene edin lütfen.
Tamam o zaman ben bir muayene edeyim. Böyle buyurun.
Tabii.
Bakalım şöyle. Böyle...
Ha, o değil mi bu? Pardon.
Yok. Böyle ağrı var mı?
Yok.
Tamam. Böyle ağrı var mı?
Yok.
Tamam. Böyle ağrı var mı?
Yok, biraz aşağı şuraya doğru.
Aşağı, şu buralarda mı ağrı?
Ha, kaşı, kaşı orayı, kaşı.
Kaşı mı?
Kaşı, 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 kaşı. Oh, biraz sağ, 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 sağ.
Geçiyor mu böyle ağrı? Böyle iyi mi?
Oh. Hiç bu kadar iyi hissetmedim.
Bence ufak bir kas spazmı. Ben bir kas gevşetici yazayım size. Kullanın, sürün onu geçer.
Ama hocam çok affedersiniz işinize bölmek gibi olmasın ama merhabalar efendim Osman Hacamatoğlu.
Merhaba.
Bence hastanın durumu bana daha bir kritik gibi geldi.
Ne? Kritik derken?
Yani bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama isminiz neydi çok affedersiniz?
Emre ben.
Emre Bey, oturun oturun.
Tabii.
Emre Bey bence sizde gizli ağrı var.
Gizli ağrı mı?
Evet. 8 milyarda bir görülen bir rahatsızlık.
Bir de dünyada o kadar insan yok ki.
Gizli işte. Bakın, şu an bir hastalığın ilk temsilcisi olabilirsiniz. Hocam müsaade ederseniz ben bir muayene edeyim.
Osman Bey ama siz doktor...
Tamam, önemli değil, önemli değil. Benim için küçük bir mesele ama ben yine de bir bakmak istiyorum. Bakalım bir ağrı var mı? Şöyle bir kontrol edelim.
İlk temsilciyim ya. Keşke gömlek giyseydim.
Şöyle bir bakalım. Şöyle bir ağrı var mı?
Yok.
Şöyle bir ağrı var mı?
Yok.
Şöyle bir ağrı var mı?
Yok gibi.
Şöyle bir ağrı yok mu hala?
Bir yok ya sanki böyle.
Şöyle bir ağrı var mı? İşte tamam. Ortaya çıktı. Şu an gizli ağrı ortaya çıktı hocam.
Ya...
Allah'ım sana şükürler olsun. Nasıl bir ana şahitlik ediyoruz biz şu anda? Gizli ağrı ortaya çıktı.
Hocam çok sağ olun.
Ne demek, ne demek? Şey yapacağız. Şimdi bu gizli ağrı ortaya çıktı. Sırada bunu tedavi etmeye geldi. Biz bir MR çekelim lütfen.
Yani ufak bir kas ağrısıydı ya. Krem kullanıp geçecek de MR'a geç...
Ya ama teessüf ederim doktor bey. Siz beni geçiştiriyor musunuz ya?
Yok.
Ben MR çektirmek istiyorum ya.
Eğer MR'da çıkmazsa tomografiye bakalım.
Tamam ne olur o da olsun. Hatta böyle ne kadar alet varsa bir tur bineceğim.
Tamam. Harika, aradım. Siz aradığımız bilinçli hastasınız. Şu an premium hasta oldunuz siz gerçekten.
Çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun. O zaman bu arada mesela premiumum diye asansörde reklam izlemeyeceğim değil mi?
Kesinlikle hayır. Öyle bir şey yok.
Çok teşekkürler ya.
Kızım hemen hastayı hazırlayalım.
Size de yazıklar olsun. Tıp bitmiş. Sağ olun.
Ya Osman Bey işinize karışmak istemem ama işime de karışılmasını pek istemem yani. MR bozuktu zaten o makine. Niye, nasıl çekilecek?
Ya ne olacak bir girsin çıksın ya. Allah Allah.
Ya beyefendi solaryum mu bu?
Ya bir şey soracağım Yaşar sen.
Sen bu işi istemiyor musun lan?
Yo, istiyorum canım.
Bak kapıda bir sürü var. Kapıda bir sürü cerrah var. 4250. Alırım hepsini bak. 4250'den alırım hepsini. Kapıda bir sürü cerrah var şu anda.
Tamam. Yok ben bir an şey yaptım, kusura bakmayın.
Ya şöyle düşün yani, bu sonuçta kafada başlayan bir şey. Anlatabiliyor muyum? Yani bu iyileşme kafada başlıyor ya. Bunu önem ver buna yani.
Anladım efendim.
Bizim bu dürümler nerede kaldı ya? Dürümler nerede kaldı?
Osman Bey, duruma bak, beni soktuğunuz şu duruma bak. Bir dürüm istediniz.
Ya tamam Tuna.
Bizim çoluğumuz çocuğumuz var ya.
Tamam. Tamam Tuna abi, idare et bu seferlik ya. Prodüksiyon öyle bir hata yapmış. Tamam. Allah Allah. Herkeste bir şey oldu ya. <laughs>
Merhaba. Benim tahlil vardı.
Ha, tamam. Osman Bey, tahlil sonuçlarını göstermek isteyen bir hasta geldi.
Tamam gönder.
Yürü git lan buradan, gelme bir daha.
Kızım ne yapıyorsun? İçeri gönder anlamında diyorum. Allah.
IQ'm düşük.
Buyurun hocam.
Hoş geldiniz. Ha, tetkikler var, tamam. Bakalım bir hemen. KK çekilmiş, MR çekilmiş, mamografi çekilmiş.
Evet ama bir şey bulamadılar.
Ha. Biyometrik pasaport fotoğrafı çekilmiş burada.
Aa, o araya karışmış. Kusura bakmayın, onu görmezden gelin.
Bir de selfie çekinelim Allah rızası için. Bir selfie çekinelim şey olsun, hatıra olsun bugüne. Ne güzel. Hashtag hastayım gülüşüne. Sosyal medya çok önemli. Buyurun siz devam edin hocam. Öyle bir şey yok.
Bu kadar tetkik, şikayetiniz nedir acaba?
Gaz sancısı.
Gaz sancısı için mi bu kadar tetkik yapıldı?
Evet, Doktor Osman Bey istedi kendisi, evet.
Kendisinin branşı neymiş acaba?
Gastronomi uzmanı kendisi.
Yani gaz sancısı için doktor bey soruyorum, bu kadar tetkik mi istediniz siz?
Hocam çok affedersiniz. Evet, orada bir şey olmuş, eksiklik olmuş. Bir de kolonoskopi alalım biz. Bir kolonoskopi alalım.
Hocam, kolonoskopi şart mı?
Yani şart değil ama içimiz bir rahat etsin.
Ama şimdi sizin içiniz rahat edecek diye. Niye benim için bir şey olacak ki?
Buyurun. Bir İbn Sina daha. Benim içim neden şey olacak? Ben şimdi yazacağım sana 2 tane soda. Rahatlayacaksın. Ondan sonra hastalığım geçti. Öyle bir şey yok. Ya kolonoskopi diyorum. Fark yaratalım diyorum ya.
Benim için fark yaratacağı kesin.
Evet.
Tamam, o zaman yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yaptıracağız. Böyle mi uzanayım?
Uzan sen böyle.
Ya
Yüzüstü mü?
Yüzüstü uzan sen.
Osman Bey ne yapıyorsunuz ya?
Ya tamam al sen yap o zaman, Allah Allah.
Ya
Çok meraklıysan sen yap o zaman. Kolonoskopi istiyorsan sen yap.
Hocam.
Ya ben onun için demedim ya. Beyefendi siz de kalkar mısınız lütfen?
Hocam uzatmayın. Siz de ne yapıyorsanız yapın. Yeter artık ya.
Ya ben...
Sadece tek bir ricam var. Çok kurcalamayın.
Ya ben size kolonoskopi yapamam.
Siz hasta mı seçiyorsunuz ya? Bu şekilde olmaz. Yoksa beğenmedim mi?
Yok, gayet güzel görünüyor yani.
Ama şimdi siz de böyle deyince zaten içim kıpır kıpır.
Hocam siz de ne yapıyorsunuz ya? Yapacaksanız yapın, yapmayacaksanız yapmayın yani.
Hayır, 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 hayır. Osman doktor sen yap, sen yap. Ona güvenmiyorum. Ona güvenmiyorum.
Ya şu...
Sıyırayım mı?
Hayır, yok, sıyırmayın, sıyırmayın ya. Sıyırmayın artık lütfen. Tamam, ben size geçici olarak bir krem yazacağım. Geçmezse çekeriz kolonoskopi, olur mu?
Tamam, söz mü?
Tamam, söz.
Ben çok alıştım bu fikre, söz mü?
Tamam, söz. Tamam, buyurun.
Tamam, peki o zaman. Ama şimdi gidiyorum, dönüşüm muhteşem olacak.
Tamam.
Osman doktor her şey için çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? Arada ameliyata da uğra. Tamam. Anjiyoyu bekliyorum mutlaka.
Mutlaka uğrayacağım. Çok memnun kaldım çünkü. Görüşmek üzere. Sizde de inşallah görüşmek. Ana. Şu hareketi yaptım ya, aşağı indi. Allah aşkına bırakacak.
Bu tarafa dönmeseydiniz keşke.
O zaman içli köfte yemeyecek.
Çıkarken bir tane elektroşok vurdur. Elektroşok vurdur çıkarken.
Tamam doktor, sizin adınızı veriyorum.
Tamam, benim adımı ver. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Kolonoskopi gelmiş, sen adamı gönderiyorsun.
Ya Osman Bey, asıl siz ne yapıyorsunuz? Benim görevim insanlara yardım etmek.
Ya insanlara yardım, biz de insanlara yardım ediyoruz canım. Allah Allah. İnsanlara yardım etmiyoruz diye bir şey yok. Kolonoskopi geldi mi kaçırmayacaksın ya. Allah, sanki ben insanlara yardım etmiyor muyum? Nedir yani? Ona yardım et, buna yardım et.
Ya hala gözünüz parada ya. Ya ben tüccar değilim beyefendi. Doktorum ben, doktor.
Tamam. Ben de doktor değilim, tüccar. Biz birbirimizi tamamlıyoruz işte.
Ne bu?
Bak kalp oluştu, gördün mü?
Ya ne saçma şeyler bunlar ya.
Ya Yaşar Bey, ben söylemeyi unuttum. Acil bir yaralanma vakası gelmişti.
Tamam, benim uzmanlık alanım. Hemen ameliyathaneye hazırlayalım.
Yok, ben gönderdim hastayı.
Neden?
SGK'lıydı. Zaten tüm odalarımız da dolu. Saç ekimi için gelen hastalarımız bütün odalarımızı tuttu.
Ya siz saç ekimi için odaları mı tutturuyorsunuz? Otel mi kardeşim burası?
Evet. Otel tadında hizmet veriyoruz. Ne var? Oda servisi bir yer. İnanıyor musun? Oda servisi var ya.
İnanırım vallahi. Şu hareketlerden sonra inanırım ben her şeye.
Gel, gel. Dur geldik. Doktoru görecektik.
Tabii şikayetiniz neydi?
Ayak altında işsizlik, adalet. Onun yeri burası mı anneciğim? Özür dilerim. Özür dilerim. O kızım benim kaşınıyor.
Ben kaçamam, buralı kaçamam.
He, hadi ya. Hey, kaşı bakayım. İyice kaşın anneciğim. Kaşınıyor.
Bana göstermenize gerek yok. Doktor bey bakacak zaten.
Ha.
Ne oluyor? Sesiniz buraya kadar geliyor ya.
Arada hiçbir şey yok doktor bey. Tabii ki de duyarsınız. Ne kapı var ne bir şey.
Neymiş kızım bunların şikayeti?
Yolsuzluk var, liyakat var, adam kayırma var hocam memlekette.
Ya bunun ne dediği anlaşılmıyor ki.
O yüzden bu haldeyiz zaten.
Doğru.
Doktor bey, benim kızım kaşınıyor. Bir dakika işte sen kaşınma. Ama çok iyi kaşınıyor. Evet.
Yalnız burası devlet hastanesi değil. Siz karıştırdınız. Buraya gelemezsiniz. Devlet değil burası.
Ay devlete gidemedik, devlette doktor yok, doktor yok, devlette doktor da devlete diyete girmişler.
Diyet değil, grev, grev ya.
Anneciğim anne, ben neden kabul gidiyorum ya? Anne ben kalbim kırıldı.
Sen hala sıkıldım kalbini seni.
Ay ben kalbim kırıldı ya.
Hadi. Hadi.
Ben
Bana elini gözüme sokacağız, elini gözüme sokacağız.
özür dilerim, özür dilerim anne, özür dilerim.
Yavrum seni kıyamıyorum. Ya doktor bey, doktorlar acil servis dışında hasta bakmıyor. Onlar da haklı. 36 saat nöbet, kuş kadar maaş. Evet, ne yapsınlar? Acil serviste ağzına kadar dolu. Bir siz baksanız benim kızıma.
O zaman sizden bir MR alalım.
Ha. Üstümüzde iş yok, sonra versek.
Anlaşıldığı üzere durumları yok Osman Bey.
Evet, çok şükür durumumuz yok.
Tamam, ben size yardımcı olacağım.
Ya.
Evet.
Ama bu ne ya? Bu ne ya? Ben size yardımcı olacağım, ben size yardımcı olacağım. Ona yardımcı oluyor, ona kas gevşetici yazıyor, onu gönderiyor, buna yardımcı oluyor. Bu nasıl, bu işletme nasıl dönecek ya? Bu işlem nasıl olacak ya?
Bu işler nasıl olur bilmiyorum ama doktor olarak benim işim insanlara yardım etmek beyefendi.
Gözyaşım pıt. Aşırı duygulandım ya şu an. Aşırı. Bu şartlar altında seninle çalışamaz Yaşar.
Zaten ben de burada çalışmam beyefendi. Anlatabiliyor muyum? Siz burada çözüm üretmiyorsunuz. İnsanlar dertleriyle geliyor ve çözüm üretmiyorsunuz kesinlikle.
Ben mi çözüm üretmiyorum?
Evet.
Ben bu klinik açıldığından beri burada kaç insana bedava tedavi yaptım? Az Şükran söylesin.
Ben hiç görmedim.
Buyurun.
Tamam, yapmayacağımız anlamına gelmez bu. Yapmayacağımız anlamına gel. Çok çalışacağız, çok kazanacağız. Böylece insanlara daha çok faydalı olacağız.
Ben az kazansam da insanlara fayda etmek için her şeyi yaparım beyefendi.
Tamam.
Biz sizi zor duruma soktuk doktor bey. Benim kızım kaşınsın dursun, ne yapalım artık?
Yok yok estağfurullah. Ben size yardımcı olacağım. Buyurun gidebiliriz.
Başka hastaneye mi gidiyoruz?
Yok, hamama gidelim. Yıkansa geçer gibi duruyor. Evet, buyurun.
Sen en son ne zaman yıkandın?
Aşk olsun anne, kalbim kırıldı. 3 ay önce yıkandım ya.
3 ay önce. Ne diyorsun 3 ay önce?
Ama anne ne yoksulluk var, fakirlik var, doğalgaz yok
Tamam, şey yapmayın.
Ya hala doğa
anne.
Dürümü kaldı burada. Dürüm çok güzel. Ha. Şuraya bak ya. Git. Git de gör. Başına neler gelecek. Git. Devlet hastanesine gelecekmiş. Heh.
Alo, Naciye Hanım. Evet, kendisi burada. Eşiniz arıyor.
Gönder.
Naciye bir daha burayı arama.
Allah seni. Ya sen bu işi öğrenemeyeceksin ya. Sen bu işi öğrenemeyeceksin ya. Efendim hayatım ne oldu? Allah canlamasın. Vallahi devrildim şu an. Devrik lideri gibi. Efendim. He. Ne? Oğlan kafayı mı yardı? Buraya getirme. Burası çok pahalı. Tamam. Ok meydanına geçin siz SSK'ya. Bas kafaya tütünü. Bas kafaya tütünü. Hadi ben geliyorum. Hadi bay bay.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Vay be. Kim yazmıştı? Atakan.
Benle Engin yazmıştım.
Engin. Engin atölyemizin şahane adamlarından biri. Engin'e de buradan selamlar, sevgiler olsun. Engin adına da Atakan zili çalıyor. Bravo. Çok güzel hareketler devam ediyor sevgili izleyenler.